Peygamber Efendimizin güzel huyları. Sade yaşamayı severdi. Peygamber Efendimizin sade bir hayatı vardı. Elbisesi de yemeği de sadeydi. Kerpiç duvarlı evi çamurla sıvalıydı. Tavanı hurma dallarıyla örtülüydü. Odasında bir sedir, sedirin üzerinde deri bir yastık, yerde bir post, bir de su tulumu vardı. Pahalı evler yapılmasını doğru bulmazdı. Bir gün kızı Fatıma onu yemeğe davet etmiş, odanın duvarlarını örtülerle süslemişti. Allah'ın sevgili elçisi bunu görünce, süslü yere girmek bize yakışmaz dedi ve yemek yemeden dönüp gitti. Bir başka gün Hazreti Ayşe evin tavanını örtülerle süslemişti. Peygamber Efendimiz hemen o süsleri çıkarttı. Bizim çamurları süsleyecek servetimiz yok buyurdu. Ailesinin sade yaşamasını, herkese örnek olmasını isterdi.